Sen genellikle yatırım tavsiyesi değildir diyorsun. Bunu da bütün astrologlar söylüyor.
Hı hı.
Ama sana danışanların ekonomi iş adamları var, firmalar var. Bildiğim kadarıyla sana danışan yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte astro ekonomi dersek 2025 için tavsiyelerin ya da yatırım yapanlar için diyeyim.
Evet. Yatırım yapanlar için tavsiyelerim altın olur. Altın, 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 altın.
Altın belli zaten. Evet.
Şimdi şöyle gayrimenkulde kalabilirler, gayrimenkul alabilirler. Çünkü gayrimenkul fiyatları biraz düşüşe geçecek diye düşünüyorum. Ama işte faiz zannedildiği kadar çok düşmeyecek diye düşünüyorum. Yani daha çok hani vadeli mevduatta hani kalabilirler paralarından para kazanmak isteyenler.
Hmm.
Ama ülkenin istihdama ve aynı zamanda sanayiye ve aynı zamanda üretime ihtiyacı var.
Toprak, toprak, toprak. Evet.
Bence biraz vatansever olanlar ve gerçekten bu ülkeyi sevenler lütfen üretsinler.
Toprağa daha çok önem gösterelim ve hani ev yerine arsa alın diyen
Evet, üretsinler. Çünkü tarım ve gıda krizi var. Tarım yani hani kimse ekmediği için, herkes tükettiği için artık bizi bir gıda krizi bekliyor. 2025 itibariyle başlayacak bu 7 yıl kıtlık.
kıtlık anlamında mı?
7 yıl kıtlık.
7 yıl. Hmm. 7 yıl kıtlık, 7 yıl bolluk. Yani o sistem İbnül Arabi'den evet hala çalışıyor.
Hala çalışıyor. Hala çalışıyor.
Evet.
Yani Yusuf'un rüyası hala daha çalışıyor. Yani demek oluyor ki biz hiçbir şeyden hiçbir şey anlamamışız.
Dünya okulunda sınıfta kalmışız hep desene.
<laughs> Kalmışız. Kalmışız. İşte bu gıda krizini yok etmek için yani parasını, tamam herkesin parası kıymetlidir. Parasını gidip faize tutacağına iki dönüm arsaya buğday eksin.
Bir de dijital paralar var.
Evet. O dijital paraların geleceği zaten dünyanın geleceği dijital paraya gidiyor. Hepimiz artık kart kullanıyoruz. Hiç kimse yanında nakit taşımıyor. Baleye bile para verirken artık kart veriyorsun.
Kart veriyorsun. <laughs>
Şimdi o yüzden dijital paraların, ülkeler dijital paraları benimsemeye başlayacak. Dijital paranın geleceği de evet ara sıra dalgalanmalar yaşar. Orası bir borsa çünkü. Dalgalanma yaşar ama 2025'in 25 ve 26 bunu takipte. Şimdi Ocak ayı itibariyle bu yükselmeye başlar. 2025'te tepe noktasını görür diye düşünüyorum ben. 26'da bunu takip eder diye düşünüyorum. Çünkü bütün dünyadaki merkez bankaları artık dijital paraya geçeceği için artık onun borsası başka olacak.
Seni dinlerken derine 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 iniyorum ya, o kadar çok konu geliyor ki aklıma. Ama bugünkü konudan kopmamak için seninle yapay zekayı konuşmak istiyorum.
Evet.
Kişisel gelişimde bilinçaltını konuşmak istiyorum.
Evet.
Bunların hepsini ayrı ayrı sözünü alayım, programlar yapalım. Çünkü ne kadar hap olsun, başlıklar olsun farkındayım.
Şimdi bu çok hap hap oldu. Ben de evet.
Sen de girmek istiyorsun ama o girdikçe de
Evet. Şimdi ben bir yere girdiğim zaman oradan çıkmak çok zor oluyor benim için.
farkındayım.
Çünkü 20 yıllık bir birikim var. 21 yaşından beridir de karşılaştırmalı din okuyorum. Aynı zamanda ezoterizm ve teolojiye müthiş merakım var. İşte dedim ya, ruhun yolculuğu. Asıl hikaye bence ruhun yolculuğu. Ben de bu ruh yolculuğunda senin de ruhunun yolculuğunu takip ediyorum.
Farkındayım.
<laughs> O yüzden biraz zorlu.
Farkındayım. Bir taraftan da inançlar var, din var, din savaşları var.
Ama her konuda tabii, tabii.
Yani hangi biriyle baş edilecek, dünyanın uyanışı nasıl olacak kitabında?
Dünyanın uyanışı nasıl olacak? Dünyanın uyanışı bence uyandık, biraz uyandık, minnoş böyle çok hafif uyandık. Bu da ben kimim diye sorgulamamızla başladı. Aslında herkes ben kimim diye sorguluyor. İşte sabah evden çıkıyorsun güneşi görmeden, akşam eve gidiyorsun güneşi görmeden.
Zaman hızlı gidiyor.
Ne zaman yaşayacağım ben sorusunu çok soruyoruz. İşte şunu da bitireyim, bunu da bitireyim, deniz kenarında bir ev alayım da hani sayfiye yerinde hayatımı geçireyim. Sayfiye yerinde de kira, elektrik ödüyorsun. <laughs> Yani sonuç itibariyle bu ekonomik sistemin bize dayatısından kaynaklı, dayattığı şeylerden kaynaklı ruhumuza çok fazla entegre olamıyoruz. O da ister istemez robota bağladık biraz. Ve robottan çıkmamızın tek yolu da işte o uyanış.
Peki zamanın bu kadar hızlı gitmesini neye bağlıyorsun? Bükemiyor muyuz biz?
Rezonans.
Hı?
Rezonans. Yani 2012'den beridir zamanın hızlanacağını zaten hep öngörüyorduk. Zaman hızlanıyor çünkü şimdi hızlı hızlı yaşıyoruz. Yaşanacak bütün olaylar hızlı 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 hızlı.
Hızlı çekim.
Hatta hastalıklar bile şimdi bu Covid'le beraber 60 sene sonra yaşayacağın hastalığı 60 sene öncesinde yaşıyorsun ya da 20 sene öncesinde yaşıyorsun. Yani 60 yaşında yaşayacağın hastalığı 40 yaşında yaşıyorsun. Her şey öne çekildi. Her şey öne çekildi. Bunun sebebi de zamanı hızlandırmalarının sebebi bu deneyler, CERN deneyleri.
Bilinçli bir sistem.
Biraz hızlı hızlı gün, tabii bilinç.
Ya.
Tabii bilinçli, bilinçsiz hiçbir şey olmaz dünya üzerinde. Dünyayı yöneten bir akıl varsa o aklın yarattığı sistemin içerisinde durmaya çalışan varlıklarız biz.
Ruh var. Şimdi son yıllarda zaten bu pandemiyle birlikte Şengül o kadar bir hızlı gelişim, kişisel gelişim girdi bunun içine, astroloji hayatımızın bir parçası oldu.
Evet. Evet.
Herkes bir medet umuyor ya her şeyden. Bir boşlukta ya da Arafta yaşıyorum gibi diyenleri çok duyuyoruz.
Evet. Evet.
Salgını öyle, depremi gördük, işte salgını gördük, ekonomik krizleri gördük. Yani bizim nesil her şeyi gördük.
Her şeyi gördü.
Bu iyi mi kötü mü, tekamülümüzü mü tamamlıyoruz bilmiyorum ama diğer taraftan bilinçaltı, atalardan gelen, şimdi atalardan temizle, bilinçaltını temizle, astrolojiye uy. Kitap ve dini açıdan bakarsan Esma-i Hüsna o kadar çok var ki insanlar yoruluyor bunları takip ederken. Bunun nedeni ne?
Şimdi şöyle bir kere ruh, şimdi bir geçiş var ya, hani bir geçiş var şimdi.
Hızlı bir geçiş oluyor yani.
Hızlı bir geçiş oluyor çünkü kova çağına geçiş var. Aslında kova çağı da demeyelim. Bir devrin kapanışı başka bir devrin başlangıcı. Biz o aradaki süredeyiz ya, hani o aradaki bütün geçişteyiz. Şimdi bana göre buradaki ruhların hepsi buraya gelen, tekamül etmeye gelen, az önce de bahsettim, tekamül etmeye gelen ruhların aslında dizilmiş hali diyelim. Yani biz buradan başlıyoruz zincir halinde burayı tamamlayıp bitireceğiz. Tamamlanış senesi ya. Şimdi ruh kim olduğunu sorgular. Çünkü biz öyle büyük bir boşlukla yaşıyoruz ki, yani manevi boşlukla yaşıyoruz. Şimdi maddi olarak her şeyi alabiliyorsun. Yani paran varsa alıyorsun. Ama manevi boşluğu dolduramıyorsun.
Doyumsuzluk da var.
Çünkü evleniyorsun, çocuk doğuruyorsun, işte kocan oluyor, sevgilin oluyor ama manevi boşluk.
Tabii.
Çünkü insanın varoluşsal alanlarını inşa etmesi gerekiyor. İnsanoğlu ben burada yaşadım demesi gerekiyor. Yani geleceğe bir not bırakması gerekiyor. Geleceğe bırakacağı not da bilinçsel hafıza. O hafızayı biz başkalarını tekrar ettiğimiz için, kendi yaratılışımızla uygun hareket etmediğimiz için o hafızayı bırakamayacağımızı düşünüyoruz. Doğal olarak da tekamül edemiyoruz. 60 senede neyin tekamülü deyip <laughs> buna nokta koyayım.
Dön dolaş, dön dolaş aynı şey. İşte astroloji izlerken acaba işim nasıl olacak, para kazanacak mıyım, şanslı günlerim, işte ikili ilişkilerimde evlenecek miyim, mutlu aşkı yaşayacak mıyım?
Evet.
Ama kendi bilincimizde biz bunları sorgulamıyoruz. Evlenmeyi istiyor muyuz? Program öncesi konuştuğumuz gibi. Gerçekten parayı istiyor muyuz, istemiyor muyuz? O zaman da giriyor bilinçaltına.
Bilinçaltı geliyor. Gelmiş kodlar, ebeveynlerinden kalmış kodlar, atalardan geçmiş, anne ve babadan geçmiş.
Atalardan geçmiş.
Anne babadan gelen öğrenilmiş çaresizliğin var. Orası konfor alanı, başka bir şey öğrenmeye ihtiyaç duymuyorsun. Onun doğru olduğuna inanıyorsun. Neyin doğru olduğunu kendini sorgulamadığın için annenin doğrusunu kabul ediyorsun. Annenin doğrusunu kabul ettiğin için annen gibi yaşıyorsun. Sonra diyorsun ki ben annem gibi olmak istemiyorum. Bir bakıyorsun ki annen gibi hareketlerin oluşuyor.
Bunun gibi birçok vakayla karşı karşıyayız. Çünkü özgünlüğümüz ve özgürlüğümüz yok. Yani biz hiçbir şeyden özgürleşemediğimiz gibi daha fazla bağımlı hale geliyoruz. Bağımlılık da toksik ilişkilere sebep oluyor ve bu toksik ilişkilerde ne beraber olabiliyorsun ne ayrı olabiliyorsun. İnsan insana temas etmiyor. Aradaki boşlukta yaşıyoruz. Bakın burada arada insan insana temas ettiği zaman aradaki boşluk kapanır. Ama biz bu boşluğu kapatamıyoruz. Çünkü sen neye temas ettiğini bilmiyorsun.